İçe dönük insanların bizlere söylemek istediği 5 şey. İçe dönük insan sayısı neredeyse toplumun yarısını oluşturacak kadar yüksek olabiliyor. Ve içe dönük kişiler diğer insanların onları anlamadığını söylüyorlar genelde. Eğer siz de içe dönük bir insansanız ve dışa dönük insanlar varsa etrafınızda sizi anlamayan, bu videoyu onlara izletebilirsiniz. İçe dönük bir insan size şu 5 şeyi söylemek ister. 1. Depresif ya da kızgın değilim. İnsanlar onların depresyonda olduğunu düşünebilir. Çünkü kendi başlarına daha fazla zaman geçirirler. Ancak yanılırlar. İçe dönük kişiler yalnız kalmayı severler. Çünkü tek başlarına yaptıkları aktiviteleri daha eğlenceli bulabilirler. Tek başına müzik dinlemek, yürümek gibi. Bazı zamanlar dışa dönük insanlar da bu aktiviteleri yaparlar ve daha fazla eğlendiklerini söylerler. Kendi kendine yeniden şarj olma ihtiyacı duyarlar ve bu depresif olduklarını göstermez. Hazır hissettiklerinde topluma tekrar dahil olurlar. 2. Elbette beraber olmaktan ben de zevk alıyorum. Sosyalleşmenin ardından yalnız kalmak isterler. Çünkü enerjilerini toplarlar. Toplum içerisinde enerjileri diğerlerine göre çabuk tükenir. Ve bu diğer insanlardan nefret ettikleri anlamına gelmez. Aksine beraber olmayı da çok severler. 3. Sessiz duruyor olmam utangaç olduğum anlamına gelmez. Bir diğer yanlış anlaşılma ise içe dönüklerin utangaç olduğunu düşünüyoruz ve sosyal kaygılarının olduğunu varsayıyoruz. Çünkü diğer insanlar kadar girişken ve konuşkan değiller. Ancak bu utangaçlıkla alakalı değildir. Konuşmadan önce düşünmeyi tercih ederler ve dinlerler. Boş konuşmayı da sevmezler. 4. Güvensiz hissetmiyoruz. Bize ebeveynlik yapmayın. Buna ihtiyacımız yok. Çoğu zaman etraflarındaki kişiler onları güvensiz görürler. Bu yüzden cesaretlendirmek isterler. Sosyalleştirmek için çabalarlar. Bu şekilde problemi çözeceklerini sanırlar. Halbuki ortada bir problem yoktur. Yine sessiz kaldıkları için böyle bir çıkarım yapılıyor. İnsanlar onların özgüvenlerinin düşük olduğunu düşünüyorlar. Ancak aslında özgüvenle alakalı da bir problem yoktur. 5. Çoğumuz başarılı insanlarız. Başarılı olmak için dışa dönük birisi olmanız gerekmez. İçe dönük insanların tam aksine birçok konuda avantajlı olduklarını da söyleyebiliriz. Kendi başlarına vakit geçirdikleri için daha fazla sorgulayabilir ve araştırabilirler. Örneğin kitap okumak tek başına yapılması gereken bir aktivitedir ve içe dönükler burada avantajlı sayılabilirler. Daha fazla düşündükleri için yaptıkları hataları düzeltme imkanı da bulabilirler. Gelecekteki hedeflerini daha kararlı bir biçimde tasarlayabilirler.
İçe dönük birkaç insanı sayalım. Albert Einstein, Rosa Parks, Bill Gates, Steven Spielberg, Sir Isaac Newton, Audrey Hepburn, Eleanor Roosevelt, Mark Zuckerberg ve Larry Page. Peki siz içe dönük bir insan mısınız? Eğer öyleyse etrafınızdaki dışa dönük kişilere sizi anlamaları için ne derdiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.